Şimdi eğitim fakültelerinde sosyal bilgiler öğretmenliği, e, tarih öğretmenliği veya fen fakültelerinde tarih bölümü. Bu bölümlerin verimliliği hakkında görüşleriniz nelerdir hocam?
Ya tabii bu şöyle, iş her daim bizde bitiyor, talebede bitiyor, öğrencide bitiyor.
Evet.
E, çünkü kişi kişi bildiğinin alimi, bilmediğinin talibidir. Ama bu hakikat bizde galat-ı meşhuru olarak şöyle olmuş, e, bizim toplumumuzda. Kişi bildiğinin alimi, bilmediğinin cahilidir olmuş. Halbuki bilmediğinin talibi, talep edicisi olsak, e, ya bilmiyorum kalıyor bilmediğin cahilinde.
Evet.
E, bilmediğimizin talibi olsak, işin doğrusunda olsak iş çözülüyor. E, üniversitede çok gayretli hocalarımızı da gördüm. Çok faydalı olan. Vallahi işin açıkçası e, bir yıl dersimize girip de yani herhalde bir kelime öğrenmişizdir ama işte bir kelime öğrenmişizdir diyelim İslami bakış açısıyla. E, o zaman iş bizde bitiyor. Yani talebe de bitiyor, öğrenci de bitiyor. E, sevdiğimiz bölümü, tercih ettiğimiz bölümü, ruhumuza uygun, ilgimize, alakamıza uygun bölümü tercih edip kendimizi o konuda yetiştirmeye, talep etmeye, öğretmeni sıkıştırmaya, e, hocadan fazlaca yararlanmaya çalışmalıyız. Sadece hoca bize bakış açısı verebilir, kapı açabilir. E, gerisinde o küpü doldurmak yine öğrencilerimize, bizlere düşüyor. E, biz de her halükarda öğrenciliğe devam ediyoruz.
Hı hı.
E, öğrencilerimizin o dört yılı daha evlilik yok, çoluk yok, çocuk yok, sıkıntı azken bolca okudukları e, şeyle ilgili kendilerini dediğim ya farklı kaynaklardan, farklı arşivlerden, e, İstanbul gibi bir deryadan, eğer İstanbul'dalarsa, Bursa'dalarsa, Konya'dalarsa ki hiç fark etmiyor. Ülkemizin her yeri ayrı bir zenginlik bu konuda. E, en fakiri Ankara'dır. Onda bile bayağı bir şey buluruz yani işin açıkçası. Arşiv en azından orada e, istifade etmelerimiz, etmelerinde öğrencilerin çok fayda var. Yoksa üniversite çok bir şey öğretir diyemeyiz. Dünyanın her yerinde zaten üniversite kapı açar. E, geri kalan biz öğrencilere düşüyor. E, biz talep etmeliyiz.
Evet.
Talebe olmaya e, kendimizi bir alıştırmalıyız. E, ve en temeli de e, hocam siz de içindesiniz. Mutlaka ilgi, alaka, yetenekli olduğumuz, ilgi alaka da yetmiyor. Kabiliyetimizin de olduğu bir bölüm tercih etmeliyiz. Yani tarih e, muazzam, çok meraklı bir branş e, ama çok da disiplinli olan bir branş.
Hı hı.
Yani hukuk var, geometri var, sanat tarihi var, estetik var, ekonomi var, edebiyat var, coğrafya var.
topografya, her şey var içinde olan çok geniş bir bölüm. E, onun için e, bunların üç beş tanesine alaka duymadığımızda tarih çok eksik kalır. O yüzden alakamızda dil var.
Hı hı.
Farklı dillerde bir parça bilmek gerekiyor e, diye düşünüyorum işin açıkçası.
Bir matematik bölümünden bile daha zor olabilir herhalde hocam.
Yani bazı yönleriyle tabii ki olabilir. E işte belki de ülkemizdeki e, bakış açımızda bu konuda e, bir farklılaşmaya gitmemiz gerekiyor. Hani çok kullanılan kelimelerden, tabirlerden farklılaşma, farklılaştırılmış eğitim falan diyoruz ya.
Evet.
Farklılaşmaya şöyle, e, ya işte ülke olarak matematiği başaramıyoruz, yabancı dili başaramıyoruz, feni başaramıyoruz. Özellikle matematik burada tabii biraz daha e, meşhur olmuş vaziyette. İşte uluslararası PISA'dır, odur, şudur, budur falan hepsi e, gündeme getiriliyor. Önümüze tablolar, veriler konuyor. E, ama e, sosyal bilgiler, yani matematiği yapan, tarihi de sosyal bilgiler de zaten yapan. Sosyal bilgiler zaten kolay bir alandır, bir branştır gibi bir yaklaşımımız var.
Hı hı.
E, bu iş böyle değil işin açıkçası. E, hiç de öyle değil. E, tabii ki her branşımızda eksiklerimiz var. Temel olarak zaten Cumhurbaşkanımız da bunu ifade ediyor. Eğitimde sıkıntılı durumlarımız var diyor. Ee, en başarısız bulduğumuz bakan genelde Eğitim Bakanı oluyor. Burada bir bakış açısı, büyük bir e, yenileşmeye gitmemizin gerektiği millet olarak anlaşılıyor. Ama şöyle bir örnek verecek olursam, İlkokula girdiğimiz günden itibaren çocuklarımıza biz Türklüğü öğretiyoruz. Türk, övün, çalış, güven. Bir Türk dünyaya bedeldir diyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene diye and içtik biz yıllarca ilkokulda. Her sabah böyle soğukta, e, efendim yazın sıcak olanlarında falan. Sonra topluma çıkalım, sokağa çıkalım. Hepimiz en azından ilkokulu bitirdik. seksen beş milyondan bahsediyoruz artık nüfus olarak.
Evet.
Herhalde seksen beş milyonu, bir yetmiş milyonu falan bitirmiştir herhalde ilkokulu. Sokağa çıksak, yüz kişiye sorsak. Türklük öğrettik ya biz. İlkokul, ortaokul, lise, üniversite hepsinde. Peki Türkiye'den sonra en fazla Türk hangi ülkede yaşar desek? Buna doğru cevap verebilecek yüzde kaçtır? Neredeyse <laughs> yani yüzde beş, yüzde on belki çıkar. Ve daha acısı ne biliyor musunuz hocam? Yüzde doksan belki yüzdesi, hadi biz iyi davranalım milletimize, yüzde yetmişi diyelim, yüzde altmışı diyelim. Yanlış cevap verecek değil mi? Hangi ülkeyi yanlış olarak cevap vereceklerini de ben size söyleyebilirim. Hangi ülkeye? İkinci, üçüncü, dördüncü sırada hangi ülkeler yanlış söylenecek? Şimdi bu komşularımız diye bir konu anlatıyoruz. İlkokul dörtte var. Hayat bilgisini hatırlamıyorum, var mı? E ortaokulda var. E, ülkeler coğrafyası diye bir dersimiz var lisede. Değil mi? Peki hepimiz artık on iki yıl eğitim zorunlu.
Komşularımız diye konumuz var. Türkiye'den sonra en fazla Türk'ün komşumuz İran'da yaşadığını bilmiyoruz. E peki biz nasıl coğrafya öğretiyoruz? Nasıl milliyetçilik öğretiyoruz?
Evet.
Ya da Alparslan'ı anlatıyoruz.
Evet.
Alparslan'ı Malazgirt'i duymayan yok içimizde. Kutlama, anma falan yapıyoruz. Peki Alparslan'ın mezarı nerede desek? Anıtkabir'i ülkemizin, Cumhuriyet'in kurucusunu biliyoruz. Anadolu'yu fethedip vatan yapan Alparslan'ın mezarı nerede dediğimizde üniversite mezunumuz dahil hangi ülkede desek, şehri falan geçtim. Hangi şehri geçtim yani. Hangi ülkede desek doğru cevap verebilecek kaç kişi vardır? Ya da e, her yıl anma törenler, şunlar bunlar yapıyoruz. Büyük kutlamalar yapıyoruz. Anmalar yapıyoruz. Salonlarda programlar yapıyoruz. Çanakkale Harbi. Değil mi? Bir Japon'un sizin Çanakkale'niz on Hiroşima ve Nagasaki eder dediği Çanakkale Harbimizin hangi padişah döneminde kazanıldığını kaçımız biliyoruz? İstanbul'un fethi denilince Fatih hep aklımıza geliyor. Peki Çanakkale Harbi'nin padişahı kimdi?
Evet.
Bir padişah vardı. Kaçımız biliyoruz? Yüzde kaç çıkar? Ya da Çanakkale'deki Türk komutan, Çanakkale zaferini kazanan e, yüzlerce, binlerce e, askerimizin, kumandanımızın başında olan Türk komutanımızın adı neydi desek? Ne acıdır biliyor musunuz hocam? Yüzde doksan beşimiz yanlış cevap vereceğiz. Hem de ama çok bilerek cevap vereceğiz. Tabii ki de işte şu paşa diyeceğiz. Ve yanlış bir cevap vereceğiz. Yüzde beşi falan da şöyle diyecek. Vallahi diyecek e, yani şu paşa diye biliniyor ama o değil. E, şu paşa mıydı falan diyecek. Yani. Peki biz nasıl tarih öğretiyoruz?
Evet.
Nasıl coğrafya öğretiyoruz? Yani demek istediğim tarih öğrenmek de öyle kolay falan değil. Belki matematikten farkı, yani birisine dediğimizde iki üssü ikinin üstünde dört kaçtır dediğimizde sallama ihtimali yok. Zayıf yani. Ama Alparslan'ın mezarı nerede dediğimizde Türkiye'de ya da İran'da ya da Azerbaycan'da veya Suriye'de, yani bir şey sallama ihtimalimiz var.
Evet. Evet.
O ihtimali biz biliyoruz zannediyoruz. Sıkıntı orası yani. Halbuki bilmiyoruz. Öğretemiyoruz da. Demek ki tekniğimizde bir yanlışlık var yani. Yani yetmiş beş seksen beş milyon ülkemiz, biz zeki bir milletiz. Hem de çok zeki bir milletiz. Ya öğrenemiyorsak hem de en temel şeylerden bahsettim. Çanakkale, Anadolu Fatih Alparslan, değil mi? Türk, Türkiye'den sonra Türkiye.
Hı hı.
Yani en temel üç şeyden bahsettim. Daha daha temeli yok zaten. Peki bunu öğrenmeyen bir, öğretemeyen bir eğitim sistemimiz varsa bir sıkıntı var demektir.
Evet.